Evet. Dairemiz şu anda bitmiş vaziyette. Brandalarımızı topladık. Kabaca bir temizliğini yaptık. Büyük odamız bu şekilde. Verniklerimiz bitti. Balkon demirlerimiz iki kat boyandı. Antremiz bu şekilde tertemiz. Buraya yatak odamız. Mutfağımız. Ve görüldüğü gibi balkon demirlerimiz de pırıl pırıl iki kat boyandı. Oradaki de öyle. <clears throat> Bu balkonumuzun rengini ancak bu kadar tutturabildik. Bunu bilginiz olsun. Şu şekilde. Devam ediyoruz. Tavana alçıpan yaptık. Ekstra karton piyer yaptık. O da gayet güzel oldu. Burası elektrik tesisat deliği. Daha hala boyamız yaş. Şöyle görüldüğü gibi. <clears throat> Salonumuz gayet şahane oldu. Verniklerimiz pırıl pırıl. İki katta vernik attık. Artı dolgu verniği üç kat. Evet. Demirlerimiz görüldüğü gibi güzel zımpara yapıldı. Boyandı. Tertemiz oldu. Bu şekilde. Gayet güzel bir şekilde yapıldı. Sanıyorum çelik kapımız da geldi galiba. <clears throat> Onu bekliyoruz. Tek işimiz o kaldı. Çelik kapı mı?
otuz bir Taksim üç.
Tamam gel.
Tamam, anahtarı al.
Evet, çelik kapı da geldi.